bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelini, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını senin destanını yazacağım. Sana benim gözlerimle bakmayalım, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün. kız Kızılığında sındık. Dağlardan çölüye düşürdüğü gün. Gölgene gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercine savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin